Oh. Bugünkü ilacımızı da aldık. Ah. Bak burada ne var? Çocuklu kalbimin. Bak anne. Ne güzel katılmış Bak, anne, baban, sen. Ha, ab, bu fotoğraf burada da var. Annene ne çok benziyorsun. 嗯。No. Bir şey şey Sabah annemler seni böyle yarı çıplak gördüğünde fenalık geçirmişler. Cemre'yi böyle yarım yamanak gördüm ama, Ay Sefle kınadı seni. <laughs> evet ablam biraz suratsız senin değil mi? Çok kibarsın aşkım. Sıkıcı diyelim biz ona. Böyle basit. Mıy mıy biraz. İçi geçmiş onun içi yaşlı o. Zaten bu hayatta şarkı söylemekten başka da zevk yok onun. Ablan şarkı mı söylüyor? Aa, yani, yani bir an kafamda canlandırmadım da. Aa, ben canlandırayım sana. Sadece ufak bir başlangıç. Eğlenceli olacak. Sana iyi de gelecek. Söz veriyorum. Gelmişler bile. Siz iki dakika bekleyin. Ben hanımefendiye haber verip geliyorum. Bizim için geldiler Nurten Hanım. Buyurun. Aşağıda çalışacağız havuzda. Sen ne yaptın öyle? Kafana göre doktor çağırmışsın. İzinsiz olur mu? Hem havuza da sokacaksın. Fizik tedavi için geldiler. Su terapisi yapacaklar. Nedim Bey bir senedir fizik tedavi almıyor. Hem bunlar başka hastaneden gelmiş. Şeniz Hanım kabul etmez profesörün göndermediği kimseyi. Nedim Bey benim sorumluluğumda. Kimseden izin almak zorunda değilim. Buyurun siz merdivenlerden, biz asansörden. izin almamayı. Hem sever, hem sever. Ne? Şarjım bitecek. Ne o beğendin herhalde asıl listemizi? Yok, tarzım biliyor. Benim de hiç tarzım değil biliyor musun? Basit biraz. <laughs> Ama ne yapayım işte ablam. Allah ses vermiş gerisini de koymuş. Neyse. Acayip ucuz değil mi? Her yani böyle parmış. Hmm. odasına götür lütfen.. Ceren hanım.. Bekletmeyelim.. Tabi.. Buyurun.. Gitmeyecek. Nedim tamam. Siz Nedim Bey hazırlayın. Ben hemen geliyorum.